Selam arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bir mukbang videosuyla daha karşınızdayım. Bugün bölümde ne var? Bugün bölümde hemen açıyorum. Soslu beyti var arkadaşlar. Soslu beyti var. Soslu beyti açamıyoruz. O yüzden bu haftalık videomun sonuna geldik. Bir sonraki videoda tekrar karşınızdayım. <laughs> Yok yok. Yiyeceğim. Yapacak bir şey yok. Açılacak ya. Açılacak yani. Benim açmaya çalıştığım köşede biraz sıkıntı var. Ama bu sıkıntı bence soğumasın diye, ki gerçekten çok güzel geldi arkadaşlar. Şöyle göstereyim size. Gayet güzel. Bir soslu beytin yanında acılı bir ezme geldi arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Bir klasik salatamız var. Onu da göstereyim. Bir de pudingimiz var Eker'den. Bir de Coca-Cola'mız var. Bunu da açıyoruz. Bana afiyet olsun, size iyi seyirler olsun arkadaşlar diyerek yumuluyorum. Gerçekten güzel gözüküyor ya. Dışarıdan yani bunu hep bu tip beytileri ne bileyim dürüm şeklinde olmasa da hep dışarıdan dışarı giderek yerdim. Yani mekanda yerdim. İlk defa böyle bir menü şeklinde paket servis yiyorum. Bunu da bu arada belirteyim. Sıcaklığı gerçekten güzel ya. Burayı, bu söylediğim yeri beğenebilirim. Gerçekten güzel. Biraz belki eleştirebileceğim nokta boyutları olacaktır. Boyutları biraz daha fazla olsaydı olabilirdi. Ama şöyle söyleyeyim. Bu bir porsiyon, 1,5 porsiyon söylemedim. Çünkü nasıl geleceğini bilemediğim için ilk önce bir deneyeyim istedim. Daha sonraki yediklerimde de porsiyonu arttırma taraftarıyım. Çünkü buradan ilk defa yiyorum arkadaşlar. O yüzden ilk defa deneyimlediğim yerleri böyle olabildiğince porsiyonu küçük tutuyorum. Ondan sonrasında aç kalıyorum. O da işin ayrı bir boyutu tabii. Şimdi şöyle Sadakat sizin için önemlidir diye düşünüyorum. Sadık mısınızdır? Yani şöyle, illa ilişki anlamında söylemiyorum ama genellikle bu tip konular ilişki için kullanılır. İlişkinize sadık mısınız? Sevdiğinize sadık mısınız? İş yerinize sadık mısınız? Ya da ne bileyim, iş arkadaşlarınıza sadık mısınız? Yani patronunuza sadık mısınız? Ama tabii ki ben ikili ilişkilerden dostlarınıza sadık mısınız? Yani sadık olmanın anlamı sizce nedir? Biraz bunu kendimce yorumlamak istiyorum. Ben aslına bakarsanız yani bunu bir itiraf olarak mı algılarsınız bilmiyorum ama şıp sevdi olabilirim. Yani bu herkesten hoşlandığım, herkese aşık olabildiğim anlamına gelmesin. Böyle bir şeyden bahsetmiyorum. Ama yani hoş erkeği, hoş kadını herkes sever. Yani sevmekten kastım da tabii hoşlanır. Yani ilk önce insanı, bunu bir önceki videolarımda bahsetmiştim. Daha önceki videolarımda bahsetmiştim. Yani ilk önce bir fiziğiyle, görsel duruşuyla, daha doğrusu fizikten de ziyade görsel duruşuyla beğeniriz. Ondan sonrasında geri kalan bütün belki %70'i 80'i o ilişkinin dolar. Ama o görsellik belki %20, %30'dur. Geri kalanı karakterdir. Sizinle olan uyumudur. Vesaire vesaire. Ama sadakat da bunların içinde bir alt kategoride bence olur. Ve sadıklık olmazsa, yani sadakat olmazsa bence hiçbir bağlantı, hiçbir ilişki, hiçbir ne bileyim iş belki akti, hiçbir şey kurulamaz. Ve bunu karşı tarafa nasıl aktarırsınız mesela? Yani bir sevgilisiniz. Yani erkek kadın. Ben tabii ki şu an erkekten bahsedeceğim. Kendi tarafımdan bahsedeceğim. Ve karşı tarafta gördüklerimden bahsedeceğim haliyle. Bu sadık olduğunuzu karşı tarafa nasıl kanıtlarsınız? Ya da kendinizi kanıtlama gereği duyar mısınız? Şöyle. Şimdi günümüzde tabii ki sosyal medyanın önemi çok çok yukarılarda. Geçmişte de yukarıdaydı ama şimdi daha çok yukarıda. Hal böyle olunca beğeniler, kendini beğendirme çabaları, seni beğenenler, seni beğenme potansiyelinde olan insanların sayısı da üst düzeyde.
Böyle olunca bununla etkilenebilecek karakterler de oldukça fazla. Şimdi senin bir sevgilin var hayatında ve flört aşamasındasın. Daha belki bir seneni doldurmamışsın. 6 ay diyelim. Örnek vermek için söylüyorum. 6 aylık bir sevgilin var. Ve gerçekten sana olan ilgi de artıyor. Bir de şöyle bir şey var. Parmağında yüzük gören, yani parmağına yüzük takan erkekler, kadınlar kendilerine olan ilginin daha da fazla arttığını söylerler. Bunun bir bilimsel karşılığı elbette ki yoktur ama bu hikayeyi gerçekten çok dinledim. Yani kendim deneyimleyemedim ama çok dinledim. Bunu bir yüzükle yapmayı da aslına bakarsanız düşündüm. Ama etrafıma bunu anlatabiliyor olmaktan sıkıldım. Ya sıkılırım diye düşündüm. Bir de bu oyunu anlatacaksınız. Yani böyle bir gerçeklik var mı? Bunu deneyimlemek için bir de çeşitli oyunlara gireceksiniz. Bu hiç bana göre değil. Dolayısıyla ben bunu deneyimleyemedim. Ama çevremde bununla karşılaşan erkek arkadaşlarım, kadın arkadaşlarım varlar. Sayıları oldukça fazla diyemem ama varlar yani. Neyse. İşte diyelim ki 6. Aydasınız. İşte birbirinize olan iletişiminiz de had safhada. İşte haftada 3 kez görüşüyorsunuz, 5 kez görüşüyorsunuz falan filan derken ilgi artıyor. Kadına da artıyor, erkeğe de artıyor. İki taraf da birbirinden soğumaya başlıyor. İlgi artınca. Ama bu ilgiden şımarmak isteyen tarafsa zaten bu iki taraftan biri ya da ikisi zaten bu ilişki olmayacak. Bence zaten bunlar hayatlarında herhangi bir ilişkiye vakıf olamayacaklar. O yüzden ilk önce insan ne istediğine karar vermeli. Ne istediğine karar verdikten sonra karşıdaki kişide o isteklerin birçoğu varsa kendi vicdanını, işte mantığını, düşünce yapısını, işte kalbini çarpıttıran bir durum varsa bu kolay kolay geçmiyor. Ama dedim ya, günümüzde o kadar çok potansiyel var ki size karşı olabilecek, size karşı ne bileyim yani her yerden yazabilecek insanlar, yani eliniz yüzünüz düzgünse, ortalama bir işte kendi işiniz gücünüz varsa, belki de yani bir aile evinde falan yaşamıyorsanız hasbelkader bir arabanız varsa zaten size, kadın veya erkek için söylüyorum bunu. İki taraf için söylüyorum.
Zaten taliplerinizin olmaması için bir gerekçe yok. Tabii ki olacak. Bu çok doğal. Kadınla erkek flörtleşmek için belki de varlar. Ama birbirlerini ve etrafını kandırmadan bence. Bu benim yorumum. Böyle yapılmalı. Bundan sonra böyle yapacaksınız falan diye bir şey yok tabii ki. Bu benim yorumum. Anlattıklarımın hepsi benim yorumumdur. Benim bakış açımdır. Bu kimseyi de bağlamaz. Bu bir yönlendirici de olamaz. Dolayısıyla sadakat gerçekten bence gerekli. Yoksa bir anlamı yok. Yani benim hayatımda biri olacak. Yani gerçekten istediğim için olacak. Ve gerçekten beni istediğini, beni sevdiğini, bana değer verdiğini hissedeceğim. Ve başka birilerini arayacağım. Hayatım boyunca hiç aramadım. Başka birini. Tabii ki videonun başına söyledim. Ben biraz şıp sevdiğim. Ama şıp sevdiliğim gerçekten o tabana inince, yani o ilişki başlayınca, ilişki bir başlarsa oraya kadar benim ne kimseye söz veririm ilişki başlamadan. Yani mavi boncuk dağıttığımız zamanlar olmuştur. Bende yalan yok ama çok uzun zamanlarda, çok uzun zaman önce olmuştur. Ben şu an 38 yaşındayım. Dolayısıyla çok çok uzun zaman oldu. Bunların birer taktik olduğunu zannediyorduk o zamanlar. Bunlar birer taktik falan bir şeyler değilmiş. Bunlarla bu duygu seli, duygunun dışa vurumu bir şekilde aktarılmazmış. Ben bunu sonradan öğrendim. Sonradan yaşayarak öğrendim. Olgunlaşarak öğrendim. Herkes bunu bir şekilde öğreniyor zaten ama erken yaşta yaşayarak, kazık yiyerek, karşı cinsten kazık yiyerek öğreniyor. Ama da kendi bakış açısıyla, işte ne bileyim ailesinden gördükleriyle, bu da bayağı büyük oldu ya. Dolayısıyla sadakat önemli midir? Bence önemlidir. Bir ilişkinin, karşılıklı kurulan bir ilişkinin, bu dediğim gibi iş ilişkisi içinde olur, başka bir birliktelik içinde olur, sosyal medya birlikteliği içinde olur. Adın ne olursa olsun ama daha ziyade benim bahsettiğim ikili ilişkilerde, yani sevgililik, flörtözlük durumuyla ilgili söylüyorum. Bence sadakat iyi bir şeydir. Karşılıklı insanları koruyan bir şeydir.
Bence mutlaka olmalı. Sonra üzülmeyin diye. Ama duygular bitebilir mi? Yani mutlaka azalabilir. Azalması için sebepler yaratıyorsa karşı taraf, iki tarafta tabii ki azalır, biter. Bununla alakalı yani demek değil ki hani her sadakate inanan insan gerçekten ömrünün sonuna kadar belki hani bir evlenmemişse, bir evlilik müessesesi kurmamışsa, çoluk çocuğa karışmamışsa sonsuza kadar ilişki yürütecek diye. Yani yürümeyebilir, ona bir şey diyemem. Ama bir yürümemek de bir bahane olarak kullanılmamalı diye düşünüyorum. Mesela şöyle. Ya işte ben nasıl örnek vereyim? Ya Murat işte ben ilişkiden çok soğudum. Bunu artık yürütemiyorum. Ben ilişkiyi bitirmek istiyorum. Tamam. Yani zaten kimseyle de çıkmak istemiyorum. Bundan sonra hayatımı tek başıma sürdürmek istiyorum. Neyse karşı tarafı ikna ediyorsunuz falan filan. Olaylar duruluyor. Bir bakıyorsunuz bu kadında da böyle, erkekte de böyle. Yanlış anlaşılmasın. Ben sadece erkekte örnek veriyorum şu an. Yani erkek tarafını kayırıyormuş gibi hissetmeyin. Bu erkekte de böyle, kadında da böyle. Tatlımızı da yiyelim bu arada. Tatlı yiyelim, tatlı konuşalım arkadaşlar. Bu da güzelmiş ya. Paket tatlısı sonuçta ama Eker'den hiç tatlısını yememiştim. Beklenmedik bir performans. Sonra bir ay sonra başka biri giriyor hayatına. Ya dürüstlük zaten burada başlıyor. Dürüst olmalısınız, dürüst. Yani bu devirde tabii ki erkek tarafını ikna etmek çok zor. Gerçekten kadınların işi çok zor. Yani hırsızı, uğursuzu, tecavüzü, bilmem nesi, gaspçısı, bir dünya hikaye dinliyoruz ya. Bir dünya hikaye dinliyoruz. Bu hikayeler arasında da kadınlara hak vermemek yani olanaksız, böyle bir şey olamaz yani. Kesinlikle haklılar ama ancak bu tip davranışlar içine girenler de var. Bu tip davranışların içine giren kadınlar da erkekler de var. Girmesinler. Girmeyin. Dürüst olun ya. Sevmiyor musunuz? Güzel güzel söyleyin. Karşındaki de tabii anlayabilecek kapasitedeyse. Yoksa zaten dediğim sonuca varıyor öteki türlü. Bırakamıyorsunuz, işkenceye maruz kalıyorsunuz. Başka başka salak salak şeyler oluyor. Hayatınızı kaybedebiliyorsunuz. Bunlar çok rezalet şeyler.
Toplumda olmamasını istediğimiz şeyler ama maalesef oluyor. Umarım önleriz bu arada. Umarım önlenebilir. Bu bir eğitim durumudur bence. Eğitimle önlenebilir. Bu bir devletin ele alması gereken bir durumdur. Devlet bunu önleyebilir. Devletin bütün kurumlarıyla, bütün bakanlarıyla, bütün öğretmenleriyle, ne bileyim eğitmenleriyle, psikologlarıyla, psikiyatrlarıyla hep beraber halkıyla önlenebilecek bir şey bu. Yani belli bir zümrenin, belli bir durumun, yani kadınları dışarıda bırakarak söylüyorum, önleyebileceği bir durum değil bu. Sadece onlarla bu iş olmaz. Sadece onların bağırmasıyla, haykırmasıyla haklı olarak bu iş olmaz. Bütün herkesin çaba göstermesi lazım olduğunu düşünüyorum. Lazım mı? Bence lazım. Ama çaba gösteren var mı? Bence yok. Sadakate geri dönelim. Videoya geri dönelim. Dürüst olmak bence sadık olmanın başlıca temeli. Dürüst olan insan sadıktır da, dürüst olabilen insan sadıktır da, dürüst olabilen insan ilişkisinde iyilikleri de söyleyebilen, kötülükleri de söyleyebilen, kaybetme korkusunu yaşayan ama bunu karşısına iyi aktarmayı seçebilen, başarabilen insandır diye düşünüyorum. Bugün arkadaşlar menümde soslu beytun vardı. Bu menünün fiyatını ben hemen size söyleyeyim. Bu menü 36 lira. Normalde 33 lira ama artı 3 lira da bahşiş var. Yani şu salata pidenin yanında falan gelir. Bence gerek yok. Acılı ezme güzeldi, bitti zaten. Bunun porsiyonu bir porsiyondu, bir buçuk porsiyon olsa da daha iyi olur. Pilav azdı ama yetti. Gördüğünüz üzere hepsi bitti ve daha da olsa yiyebileceğim mi söyleyemem size. Yoğurt da biraz daha fazla olabilir. Çünkü yoğurdu ben zaten ayrı yiyebiliyorum. Yoğurt daha fazla olsaydı daha güzel olurdu. Bu videolarımın, içeriklerimin daha da artmasını istiyorsanız, sizinle paylaşabilmemi yardım etmek istiyorsanız lütfen kanalıma abone olun ve o zili, şeyleri, yorumları filan aktif hale getirin. Bana yorum yapın, bana yorum yazın. Belki arkadaşlarınızla paylaşırsınız. Bir başka videoda daha görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize çok dikkat edin.